Sizlere, sizlere mahallemi tanıtacağım.
Adımı söyle.
Bugün sonda çok büyük bir sürpriz var. Size demiştim bir keresinde. Yani demedim. Yüzünü göstermek istemeyen çeken arkadaşımız Talha ismini verelim. Ama yüzüne bu videonun sonunda bize gösterecek. Şimdi bizim mahallemiz böyle bir kırmızı apartman. Şöyle lamba var.
Gösterelim arkadaşlar şöyle. Şöyle kırmızı apartmanı.
Bizim evimiz burası.
Bakın bura.
Böyle şeyler var. Beyaz bir ev var.
Evet.
Cami var.
Şami'yi de şöyle gösterelim. Şöyle göstereyim. Bir tane arkadaşım var.
Dedemin evi. Ee,
Yani yukarıya da annem şey izin alıp biz gidelim. Yani yukarıları da gösterelim. Tamam.
şurada şöyle bir ev var. Orada arkadaşımız evi var.
Onu da gösterelim. Yani ev, ev videosu da gelecek. Onu da bekleyin.
Evet, yakında gelecek ama abone ve like'tan sonra gelecek.
Yani yüz abone yok. elli abone ne gelirse şey ev videosu çekeceğiz. Ev göstereceğiz. Deden evinde yüz abone. El
Talhalar gitmek üzere. Bu videomuz çok da uzun olmayacak. O yüzden birazdan yüzünü göstereceğiz.
ee, bir dakika. Sen bir tutabilir misin ama bana göstermeden. Bir dakika.
Ver.
Beni gösterme.
Arkadaşlar işte buraları şu an ben aldım. Görüyorsunuz. Şu an şurada bir şey var. Traktör. Ee, şurada da şeyler var.
Tamam. Hadi gidelim. Yukarıya gidebiliriz.
Ne?
Yiğito! Yiğit Alp! Şöyle. Yiğit alp. Koş koş koş.
Ve videomuzun sonuna geldik.
Evet, daha değil.
Ya şu an
Yukarıya göstereceğiz ve gelince
o taraflar göstermeyelim. Biraz sıkıntı olur orası.
yok yok gösterelim. Şeyi göstermeyelim o tarafı. Şeyler iz taraflarında ben oraya şey yaparım.
Arkadaşlar ya Talha yüzünü göstermek pek de istemez.
Ama
Ama bu, bu oyunda son kez, ilk kez ve son görüşünüz olacak.
ama öbür şeyi de göstereceğiz. Şöyle gelin.
Yani oyun videomuzda da bize katılmak istiyorsanız kulübümüzün ismi H Y R A. Yani Hayra, Hayra yazımını siz biliyorsunuzdur.
Yiğit o. Şöyle şu tarafları da göstereyim.
Hala geç.
Bir dakika. Yukarıları da gösterecektik. En son. Şöyle.
Ay.
Şöyle.
Tamam gel artık.
Hem
Videomuz sonuna geldik. Ver kamerayı.
aşağıda göstereceğiz. Şöyle yeter. Ki zaten görüyorsunuzdur. Zaten öbürlerini de görüyorsunuz arkadaşlar da. Bu videoda
Arkadaşlar elli aboneye ulaştığımızda futbol videosu çekeceğim. Ve bu oyun değil, gerçek hayatta. Gerçek hayatta nasıl futbol oynadığımı göreceksiniz.
evet. Ben ama onda olmam. Yani onda ben oynamam.
Oynarsın oynarsın.
Oynamam. Hadi.
Tamam ve videomuzun sonuna geldik. Verir misin? Ve Talha.
Arkadaşlar benim.
Tabii çok yakışıklı bir kardeşimiz bu da.
Yani kuzeniz.
Çok sarışındır.
Kuzeniz biz.
Evet, kuzeniz, aganız.
Sokağa sat şey yanımıza gel.
Ve videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dakika, kapatmadan önce bir şey diyeceğim. Bizim oynamak isterseniz Satılmışoğlu Mahallesi'nin kaçıncıydı onu bilmiyoruz.
Dostum. No, şurada yazıyor ikinci no.
Satın ikinci değil. Satılmışoğlu Mahallesi'nde zaten baklar
Bizim okuduğumuz okul şu, şu, eğer bizi okulda görmek istiyorsunuz Şük, Şükrü Sever İlkokulu'na gelin, bizi öyle görürsünüz.
Satılmışoğlu Şüksel İlkokulu ama şey caminin Satılmışoğlu Şüksel İlkokulu değil. Satılmışoğlu Şüksel yani yani Satılmışoğlu Şüksel şeyin camisine e, oradan gelirseniz
Kız şeyi. Şu, şöyle cami.
yukarıdan şurada bak şuradan gelirseniz bize doğru şöyle şu, şu bak şuraya da gösterir misin?
Dosta.
Bak oradan böyle gelip şuradan çıkarsanız bu ev hemen Yiğit Alp'lere varıyor. Varıyor. Şöyle göstereyim. Sonuna geldi ve görüşürüz.